Selam, Klips T V'den herkese selamlar. Yaklaşık olarak birkaç gün geride bıraktığımız Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin ardından önümüzde on aylık bir yerel seçim süreci başlamak üzere. E biz de bu sürece biraz katkımız olsun istedik. Belki de birazcık fitilin ateşini buradan yakalım diye düşündük. Ve şimdi birazdan çıkacağız. Silivrili vatandaşlara soracağız ki eğer siz belediye başkanı olsaydınız ilk icraatınız ne olurdu diye. Bakalım ağızlarına kilit vurmadan alabileceğimiz cevaplar ne olacak? Güzel cevaplar alacağımızı düşünüyorum. Şimdi bakalım yolumuza gidelim ve haydi Adnan sormaya başlayalım. Evet, ilk olarak hanım, hanımefendilere denk geldik. Onlara soruyoruz. Eğer Silivri Belediye Başkanı olsaydınız yapmak isteyeceğiniz ilk icraat ne olurdu?
Benim için şu an en önemli şeylerden biri bence e, bir vapur buraya çok şart yani. E, En azından buradan Yeni Kapı'ya ya Büyükada'ya, hani bir hayal şu an gerçi ama olsa çok güzel olur vapur. Bir diğeri de e, güzel bir e, yani hayvanseverlik açısından burada belediyenin şeyi çok kötü yani, barınak mı diyeyim bilmiyorum. Onu geliştirmek olurdu. Sokak hayvanlarına daha fazla sahip çıkardım ve elimden geleni yapardım bunun için. Yani köpekler kayboluyor, hayvanlar asla belediyeden yardım isteyemiyoruz. Onunla ilgili çok büyük çalışmalar yapardım.
Çok teşekkür ediyorum. Sizler bir şey söylemek ister misiniz efendim?
Aynı şeye ben de katılıyorum.
Biz de içeride de konuşmuştuk hatta. Buradan İstanbul'a e, belli noktalara deniz yoluyla ulaşım bence büyük eksiklik
Ulaşım.
Evet.
olması lazım.
Evet, yani deniz gibi bir nimete sahip olan Silivri'nin bundan faydalanmaması.
Trafiğin, trafiğin durumu malum. Yani çözüm olur diye düşünüyoruz. Bizim için de kolaylık olur.
Araçla gitmek çok uzun sürüyor ama deniz yoluyla ulaşım daha kolay tabii ki.
Evet, evet.
Böyle bir şey olursa çok seviniriz.
Bir an sorunca aklımıza gelmiyor da ilk bu geldi.
Yani zaten e, metrobüsümüz yok bizim.
Evet.
Metrobüs olmaması çok büyük bir sorun. Hadi onu geçtim, hani metrobüs belki bir tık daha zor karayolu. Ama deniz yolunun değerlendirilmemesi çok büyük bir eksiklik Silivri için.
Oldu. Ben çok teşekkür ediyorum düşünceleriniz için. Çok sağ olun, çok sağ olun. Evet, şimdi de çocuğuyla parka gelmiş bir babaya denk geliyoruz. Şimdi bakalım e, soruyoruz. Silivri Belediye Başkanı olsaydınız.
Evet babacığım.
<laughs>
Evet, abi ne yapıyor?
Kameraya çekiyor Adnan seni.
Kameraya çekiyor.
Tekrar soruyorum. Silivri Belediye Başkanı olsaydınız ilk icraatınız ne olurdu?
Kesinlikle çocuklarla ilgili daha fazla e, vakit geçirebilecekleri, daha fazla sosyalleşebilecekleri bir yer isterdim.
Evet.
Parklar yetersiz kalıyor. E, bizim çocukluğumuzda da yetersizdi. Biz alternatif olarak siz de hatırlarsanız Tatilya gibi daha kompakt, daha büyük yerler vardı. Bana göre Silivri için hem bu bir gelir kaynağı hem de çocukların, gençlerin daha fazla vakit harcayabilecekleri, kaynaşabilecekleri bir ortam olur. Kesinlikle ben bu şekilde bir hamle düşünürdüm.
Size de sorabilir miyiz?
Eğer Silivri Belediye Başkanı siz olsaydınız ilk icraatınız ne olurdu?
Valla ben Göktürk'ten geliyorum, İstanbul'dan. Evet. Silivri'yi tam bilmiyorum, o yüzden bir şey söyleyemeyeceğim.
En azından gözlemlediğiniz kadarıyla bir eksik veya bir şey var mı?
Valla gördüğüm, gördüğüm kadarıyla çok güzel.
Bir düşünceniz?
Sahil kısmı özellikle güzel, kafeler güzel. Park yeri sıkıntısı yok. Biz İstanbul'dan geldiğimiz için bizim sıkıntımız park oluyor.
Evet.
Park yerinde çok sıkıntı yok. Kafeler güzel. Yani pek hani olumlu veya olumsuz değerlendirebileceğim bir şey yok ama sevdik yani, öyle söyleyebilirim.
Evet, vatandaşlarımızın görüşü bu yönde. Evet, şimdi bir genç arkadaşımızla beraberiz. Şimdi aynı soruyu ona yönlendiriyoruz. Silivri Belediye Başkanı olsaydın ilk icraatın ne olurdu? Neleri değiştirmek isterdin? Neler yapmak isterdin?
Herkese yardım ederim. Giderim. İhtiyacı olanlara yardım ederim. Bak bir, ikisi. Ço- ya işte yaparım bir şeyler.
Yani diyorsun yeter ki olayım.
He, yeter ki olayım, başka bir şey istemiyorum.
<laughs> Anlıyorum, anlıyorum. Yani iyilik yapmak istiyorsun insanlara.
İyilik yaparım yapmak. Ben zaten hala da yapıyorum herkese iyilik.
Hı hı.
Doğru mendil satıyorum ama yine yardım ediyorum. İçim acıyor. Bir de ben kimseye aç bırakmam mesela. Mendil satanlar geliyorlar. Mendil satıyor. Gerçek ben de satıyorum. Açım diyor. Gidiyorum onları yemek alıyorum. Kimse aç bırakmam.
Anlıyorum.
Ya da yemek yerken geliyorlar, onları da doyururum. Ben benim karnımı doyurmam, onların karnını doyururum yani.
Evet, çok güzel düşünceler bunlar. Çok teşekkür ediyorum. İnşallah böyle bir belediye başkan adaylığın olur, kazanırsın diye de düşünüyorum.
Önemli değil. İnşallah. İnşallah.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olasın.
Görüşürüz abi. Kolay gelsin.
Evet, şimdi de burada yine vatandaşlarımızla beraberiz. İyi günler, kolay gelsin. Rahatsız etmiyorumdur umarım. Ee, bir soru sormak istiyorum size müsaadenizle. Ee, eğer e, Silivri Belediye Başkanı siz olsaydınız, bugün bir yerel yönetici olsaydınız, ilk icraatınız ne olurdu?
İlk icraatım ne olurdu?
Neden memnunsunuz veya neyi hayata geçirmek isterdiniz?
Ne yapabilirdik?
Sen cevabını.
Kendimize e, biz şimdi orta yaş, orta değil artık, yaşlı kişileriz.
Estağfurullah.
Tabii tabii kişileriz. E, on, kendimize uygun bir şeyler icra etmeye çalışırdık diyorum ben.
Evet.
Ama şeyimizden memnunuz. E, belediye başkanımızdan memnunuz yani.
Evet.
E, bir şeyi yok.
Yılmaz Bey, şeyden Volkan Bey.
Volkan Bey'den, Volkan Yılmaz'dan, evet.
Volkan Bey'den. Evet.
Şu an için bu kadar mı?
<laughs> Ne diyeyim bilmiyorum yani.
<laughs> Size sor.
Bir tane güzel huzur evi olsun.
Evet.
Yaşlılar gitsin, otursunlar, bakılsın. Doktorları olsun şeyi. Parayla kimin var, kimin yok parası.
Evet efendim.
Parasız olsun. Parasız olsun ya da yarı para olsun. Yarı tabii yani.
Böyle bir dileğiniz var sizin de.
Var, bir dileğim var yani. Eğer param olsa yap yaparım o işi.
Oldu.
Muhakkak.
Efendim çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Şimdi hazır bir genç arkadaşı bulmuşken onu da kaçırmak istemedik. Bakalım Z kuşağı modeli diye tanımlanan jenerasyondan nasıl bir cevap gelecek? Merhabalar. Ee, bir şey sormak istiyorum. Silivri Belediye Başkanı bugün sen olsaydın, bir yerel yönetici olsaydın, bir genç olarak neler yapmak isterdin?
Genç olarak eğlence merkezi Silivri'nin en büyük eksikliklerinden birisi bence. Sinemamız vardı eskiden, şu an yok. Maxi'ye yani biraz uzağa yapılacakmış ama sinema, bowling tarzı gençler için eğlence yerleri olsa çok daha güzel olur.
Evet. Yani pek bizim yaşımıza hitap eden yerler yok diyorsun şu anda anladığım kadarıyla.
Yani şu an öyle. Şu an çok hitap etmiyor.
Yeterli değil en azından.
Evet.
Oldu. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olasın.
Rica ederim. Ne demek.
Çok sağ ol.
Rica ederim.
Evet, şimdi yine vatandaşlarımızla beraberiz. İyi günler efendim.
İyi günler.
Ee, eğer bugün itibariyle siz Silivri Belediye Başkanı olsaydınız, ilk icraatınız ne olurdu?
Evet. İlk önce şu dereyi de temizlerdim. Haliç temizlendi.
Evet.
Silivri'ye hiç yakışmıyor. İstanbul bünyesinde bir İstanbul bünyesine aldı Haliç'i.
Evet.
Kesinlikle buranın temizlenmesini istiyorum. Yani Silivri'yi bünyesine aldı İstanbul. İstanbul'a yakışmıyor bu dere. Kokuyor Haliç gibi.
Anlıyorum efendim. Bunun dışında başka bir e, icraatınız olur muydu?
Başka bir e, şu an için değil ama bu benim için çok elzem bir konu.
Bir konu diyorsun.
Evet.
Anlıyorum efendim. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sizler bir şey söylemek ister misiniz?
Yok.
Veya genç arkadaşımız eğer belediye başkanı olsaydın ne yapmak isterdin?
Yok. Sadece bu suyu temizlerdim. Çok kötü kokuyor. Onun dışında çok güzel bir yer.
Anlıyorum. Bazı genç arkadaşlarımız dediler ki bize spor alanları veya işte sinemamız yok dediler.
Şimdi şöyle
Özellikle
Biz burada
biz
sinema.
yaşamadığımız için burayı bilmiyoruz.
evet geziye geldik yani.
Evet.
E, tam olarak e, nelere ihtiyaç var, neler olması gerekiyor. Silivri'de yaşayanlar daha iyi bilir.
Doğru söylüyorsunuz.
Turist olarak gördüğümüz bu yani. Buranın
Şu an
Evet, koku.
kokması.
gözünüze gelen.
Kokuyor.
İlk gelen bu.
Oldu. Ben çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Silivri'mize de hoş geldiniz diyorum.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Merhaba.
Kolay.
Evet, yine bir vatandaşımızla beraberiz. Yine aynı soruyu kendisine de soruyoruz. Eğer siz bugün Silivri Belediye Başkanı olsaydınız, yetki sizde olsaydı ilk yapacağınız icraatlar ne olurdu? Eksikler veya yapılanlar neler sizce?
Yabancı satışını direkt kapatırdım. İmara açılması gereken yerleri hemen kapatırdım. Ee, dört kat imardan yukarıya hiçbir şekilde imar vermezdim. Ee, daha fazla bir şey söylemeyeyim. Söylemeyeyim yani. Söyleyecek çok şey var da söylememek lazım.
Yani yutkunuyorum mesajımı.
Evet, evet, aynen öyle. Evet.
Anlıyorum.
Çünkü burası çok doldu. Burası artık şişti. Yani Silivri e, haddinden fazla e, şey nüfusu çok fazlalaştı. Dolayısıyla artık kaldırmıyor. Özellikle hafta sonları burada kimse, insanlar yürüyemiyor.
Hı hı hı.
Ee, biraz daha bir daha iyi bir planlama olması gerekir. Özellikle Selimpaşa tarafındaki sanayi bölgesinde daha arkalara götürmeleri lazım ki insanlar daha güzel nefes alsınlar. Çiftliğin yanında sanayi yerleri olmaz.
Anlıyorum.
Çiftlik satışları oluyor ama yanlarında sanayi arazileri var. Bu da uygunsuz.
Şu an için bu kadar diyorsun.
Bu kadar diyorum. Daha var konuşacağım şey ama e, sizin söylediğiniz şeyleri sadece cevaplamak istedim.
Evet, o zaman geri kalanını bir dahaki rastlaşmamıza diyoruz inşallah.
Kesinlikle. İnşallah, inşallah, inşallah.
<laughs> Oldu, çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ben ben de teşekkür ederim.
Evet, Silivri vatandaşlara sormaya devam ediyoruz. Silivri Belediye Başkanı bugün siz olsaydınız şayet e, neler yapmak isterdiniz? İlk icraatınız ne olurdu diye. İşte yine bir vatandaşımızla beraberiz. Gayet rahat, kendinden emin bir şekilde duruyor. Sanırım güzel cevaplar gelecek diye düşünüyorum. Evet, Silivri Belediye Başkanı siz olsaydınız bugün e, ilk icraatınız ne olurdu?
İlk icraatım bu kuyumcuları bir araya toplamak. Yani hepsi ayrı ayrı duruyor. İkinci icraatım bu kentsel dönüşümde daha hızlı, daha kaliteli bir şekilde yönlendirmek.
Yani özellikle kentsel dönüşümün maliyeti konusunda sanırım bahsettiğiniz nokta.
Aynen öyle. Yani şu anda yıkılan bir daha yapılmıyor.
Evet.
Bunlara güçlendirme verdirdim. Daha şekilde hızlı bir şekilde prosedürü geliştirirdim.
Evet. Evet, bu kadar rahat duruştan çok daha çılgın şeyler bekliyordum ama bununla yetinelim. Bir dahaki randevumuzda sanırım daha farklı şeyler anlatacak arkadaş bize.
Bir dahaki.
Evet, vatandaşlarımıza sormaya devam ediyoruz. Şu anda çarşı merkezindeyiz. Efendim iyi günler. Ee, bir soru sormak istiyorum size.
İyi günler. Buyurun.
Bugün eğer mazbatayı alıp da Silivri Belediye Başkanı siz olsaydınız yapacağınız ilk icraatlar ne olurdu?
Şu yayaların alt geçit ya da üst geçit meselesini hallederdim.
Evet.
Ben karşı tarafta oturuyorum. Çok uzun bir yürüyüş yapıyoruz.
Evet.
Pratik bir çözüm bulunurdu herhalde.
Evet, şu an E beşte yapılan çalışma sanırım iki yakayı birleştirmek üzerine yapılıyor ama
Ama herhalde iki, iki sene falan sürecek.
o zaman iki sene daha alttan üstten dolaşacaksınız gibi görünüyor.
Dolaşacağız. Gerçi spor yapıyoruz, iyi oluyor bu bir anlamda ama çözseler iyi olur.
Evet.
Bunu yapardım.
Evet, onun evet, onun dışında herhangi bir eksik veya yapmayı düşündüğünüz şey olabilir mi?
Valla çok şey eleştirilebilir de e, artık yani bu eleştiriden de bıktık biraz da. <laughs> Belki ondan da fazla da bir şey söylemeye gerek yok aslında.
Efendim?
Bence o e, acil bir mesele.
Evet. Siz bir şey söylemek ister misiniz? Belediye başkanı bugün sizsiniz ve ben geldim sayın başkanım dedim.
Evet.
Neler yapıyorsunuz?
Evet. Mesela önce şu parkın adını Temel Bey'in adını koyardım. Hani bu folklorcuları ilk bu Silivri'de çalıştıran hocamızın adını koyardım.
Evet.
E, parkları, bahçeleri e, güzel ama daha temiz olması için. Mesela dere boyunda şimdi geldik, çimler kurumuş. Sürekli bir bakım gerekirdi. Yapılacak çok şey var tabii de. Yani ilk akla gelenler bunlar şu anda.
Şu ana sığdırabildiklerimiz bunlar diyoruz yani.
Yani, yani çok şey var tabii.
Oldu. Ben çok teşekkür ediyorum verdiğiniz görüşler için, bilgiler için. Teşekkürler.
İyi günler.
Sağ olun. Evet, röportajlarımızın sonuna yaklaşırken e, Silivri on dokuz Mayıs Parkı'nda iki hanımefendiye denk geldik. E şimdi aynı soruyu kendilerine sormak istiyoruz. Eğer bugün siz belediye başkanı olsaydınız ne yapmak isterdiniz?
Ne yapmak isterdim biliyor musun? Silivri'mizin gençleri dışarıda okuyor, şehir dışında okuyor. Benim oğlum da şehir dışında, İzmir'de dokuz Eylül'de okuyor. Ama e, iş imkanı yüzünden e, yazın buraya gelmek istemiyor. Ben onun yerine ne isterdim biliyor musun? Üniversite öğrencilerine yaz döneminde böyle çok güzel belediyede ya da belediyenin ek binalarında e, böyle iş vermesini isterdim.
Evet.
Yani benim tek isteğim şu anda, çünkü oğlum şehir dışında olduğu için bu yaz bile gelmeyi düşünmüyor. Çünkü hep e, nasıl diyeyim, mesela iş arıyor yazın çalışmak için ama hep o gelince dolmuş oluyor.
Evet.
Yani ya garsonluk yapacak ama garsonluk da yapmak istemiyor.
Evet.
Hani o kadar okuyorum diyor ama ben isterdim belediye başkanımızın gençlerimize böyle bir öncelik tanımasını isterdim yaz sezonlarında üniversite öğrencilerine.
Evet. Siz bir şey söylemek
Ben de aynısını gençlere öncelik tanımasını isterim.
Evet.
Torunlarımıza yani, bütün çocuklarımıza.
Evet, yani bizden sonrakileri en azından.
Bizden sonrakilerin yani hepsinin böyle geleceklerini iyi olmasını istiyorum.
Oldu efendim. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun, iyi günler.
Evet, şu anda iki küçük yavru bir de babayla beraberiz. Onları yakalamışken hemen e, sormak istiyoruz. Bugün eğer Silivri Belediye Başkanı siz olsaydınız, iki evlat sahibi olarak o açıdan da değerlendirebilirsiniz olayı. E, ilk icraatınız ne olurdu? Ne yapmak isterdiniz?
Vallahi gerçekten biz e, doğma büyüme Silivri'liyiz. Kurfallı köyünde oturuyoruz.
Evet.
Şimdi merkeze yeni taşındık.
Evet.
E, belediye başkanımızdan gerçekten son derece memnunuz. E, çocuklarımızı parka götürüyoruz. E, sahilde olsun, e, köyde olsun. Kurfallı köyünde de yaşadığımızı söyledim. Orada da parkımız var.
Hı hı.
E, hepsinden çok son derece memnunuz. E, şimdi burada e, bir siteye taşındık.
Evet.
Sadece o sitenin e, oradaki yolumuzu yaparsa, Son of Silivri'de oturuyoruz şu an. Oradaki yolumuzu yaparsa çok memnun oluruz. Ama gerçekten inanılmaz derecede memnunuz belediye başkanımızdan.
Anlıyorum efendim. Çok teşekkür ederim. Küçük hanım, sen belediye başkanından bir şey istiyor musun?
Evet.
Ne istiyorsun?
Parklardan memnun musun babacığım?
Evet.
Daha çok park olsun mu?
Çok istiyorum.
Çok park mı istiyorsun?
Evet.
Anlıyorum. İstersen buradan bir el salla. Belediye başkanı da seni görsün en azından. Bir el salla. O zaman senin dileklerini de buradan iletmiş olacağız kendisine.
Tamam.
Tamam, teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Kolay gelsin.
Evet, bugün de Silivri sokaklarında Klips T V olarak vatandaşlarımıza Silivri Belediye Başkanı siz olsanız ilk icraatınız ne olur diye sorduk. Birbirinden farklı cevaplar aldık. Şimdi son olarak acaba diyorum kendi kendime, Tolga sen Silivri Belediye Başkanı olsaydın ne yapardın diye. Hemen ilk aklıma gelen şey, yüzyıllarca ulaşım yollarının ve deniz yollarının kavuştuğu noktalardaki kara parçalarının medeniyetlerden ne kadar büyük pay aldığını ve medeniyet anlamında, gelişme anlamında ne kadar büyük avantaja sahip olduğunu anlatıldığı ve bildiğimden dolayı Silivri'de özellikle deniz turizmi adına neden gerekli çalışmaların yapılmadığını vatandaş Tolga olarak Klips T V'ye bu şekilde yorumlamak isterdim ben. O zaman çok fazla söze gerek yok. Zaten vatandaşlar söylenmesi gerekenleri söylediler. Tekrar diyorum ki tekrar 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 Klips T V ekranlarında buluşmak üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın ama her şeyden önemlisi akıl sağlığınızı koruyun.